Bütün Koç burçlarına öncelikle sevgilerimi gönderiyorum. Gerek iş hayatınızda, gerek sosyal yaşamınızda tepeden tırnağa çok dikkat çeken Koç burcu nazarlardan korumak için özel bir ritüel hazırladım. Bunu yaptığınızda çok şaşıracaksınız ve bütün işleriniz düzene girecek. Çok dikkat çeken Koç burçlarına özel. İşlerinizin ters gittiği anlarda bu türden durumlardan kurtulmak amacıyla nazar ritüeli uygulamanız çok yararlı olacaktır sevgili Koç burcu. Nazar ritüeli üzerinizde birikmiş kötü enerjinin ve olumsuz auranın giderilmesi için çok etkilidir. Kötü enerjiden kurtulmak için yapacağınız bu ritüel sayesinde üzerinize yüklenmiş olan olumsuz durumlardan tamamen kurtulacaksınız. Bunu yirmi bir gün boyunca yapmanızı tavsiye ediyorum. Malzemeleri sıralayacak olursam, beyaz adaçayı tütsü buketi, mitr palo santo ağacı, ametist taşı kütle. Bunlar size çok uğurlu gelecek sevgili Koç burcu. Nazar ritüeli yapmak için öncelikle loş bir ortama kesinlikle ihtiyacın var. Bunun için de akşam vakitlerini tercih etmelisin. En iyi enerji dengeleme işlemleri için ayın çıktığı geceleri tercih edebilirsin. Çünkü ay olduğunda tüm duygu ve enerjileriniz de ayın çekim alanına girmektedir. Bu bakımdan ayın enerji alanını kullanmak ritüelin daha başarılı olmasını sağlayacaktır. Ayın çıktığı bir gecede bulunduğunuz ortamın öncelikle sakin olmasını sağlayın. Dikkatinizi dağıtacak ses ya da başka uyarıcıların olmaması çok önemlidir. Bu sakinliği temin ettikten sonra öncelikle ortama loş bir hava katmak için Mitratrol sarma bal mumu kullanın. Bu özel ve doğal mum tamamen işçi arılarının çiçek özlerinden elde ettikleri sıvıdan yapılmıştır. Kullanıldığı alana hoş bir koku, güzel bir enerji verir. Aynı zamanda rahatlık ve sakinlik verecektir. Mumu dikkatli bir şekilde fitilinden yak. Yanmaya başladıktan sonra hemen ortam havasının yumuşaklığını ve tatlı bal kokusunu ortama yaydığını kesinlikle hissetmiş olacaksın. Ürünü bu şekilde kullandıktan sonra diğer malzemeleri kullanmaya geçebiliriz. Mitr Palo santo ağacı tütsü ile nazar ritüeli esnasında önemli bir yarar sağlayacaktır. Çünkü palo santo ağacı çok eski zamanlardan beri özellikle kötü enerjiden korunmak için kullanılmaktadır. Ağaç tütsü olduğu için tamamen doğal içeriğe sahip olan ürünü kullanmak için tütsülükte ya da ısıya dayanıklı bir kap içerisinde tütsüyü alev alıncaya kadar yakınız ve ardından alev aldıktan sonra üfleyerek söndürün. Dengeli bir şekilde Palo Santo'nun şifalı kokuları ortama yayılacaktır. Palo Santo kokusu ortamda bulunan negatif enerjiyi hemen uzaklaştırdığı gibi Diğer yandan sizin üzerinizde başkaları tarafından gönderilmiş ne kadar kötü enerji ve hisleri de varsa uzaklaştıracaktır. Palo Santo'nun kokusunun üzerinizden kötü enerjiyi alıp götürmesine izin verin. Yükselen her duman Palo Santo'nun şifalı etkisini gösterecek ve kendinizi daha hissetmenize sebep olacaktır sevgili Koç. Bu esnada düşüncelerinizi kendiniz üzerinde toplayın ve yaşamınızda son zamanlarda nelerin kötü gittiğini ya da size kötü enerji sağlayabilecek kimseleri düşünün. Korkmayın, düşünün, uzaklaşacaklar, merak etmeyin. Sorunlarınızın kaynağı en içinizde her zaman gizlidir. Unutmayın, ortaya çıkarın. Palo Santo tütsü yanarken diğer taraftan beyaz adaçayı tütsü buketi de kullanın. Bu doğal bitki tütsüyü ısıya dayanıklı bir kap içerisinde yapraklarından alev alıncaya kadar yakın. Beyaz adaçayı da özellikle enerji dengelemek için son derece etkili olacaktır sevgili Koç. Öncelikle fiziksel olarak sizi rahatlatacak ve bu sayede daha iyi şekilde düşünmenize imkan verecektir. Tüm bunları yaparken dikkatinizi kaybetmeyerek ametist taşı kütle kullanarak ritüeli tamamlayacaksınız. Bu kuvvetli enerji verici doğal taş kendi yapısında tuttuğu pozitif enerjiyi size aktarırken kötü enerjinizi de kendisine alacaktır. Bu sayede vücudunuzda birikmiş tüm kötü enerjiyi, yani nazarı taşa yükleyebilirsiniz. Taşın enerji değeri o kadar yüksektir ki sevgili Koç, çok kısa sürede birikmiş kötü hislerin bedeninizden adeta bir kuş gibi yükseldiğini hissedebilirsiniz. Taşı avucunuzda tuttuktan sonra enerji akışı sağladığını hissetmenizle birlikte ritüeli sona erdirebilirsiniz sevgili Koç. Unutmayın, üzerinizde büyük nazarlar var. Çünkü siz inanılmaz derecede güçlü bir burçsunuz. Sevgiler, şimdi artık mucizelere hazırsın.